Merhaba, Madalyonun Bilinen Yüzüne hoş geldiniz. Ben Cüneyt. Evet, uzun zamandır antik tarih bölümü yapmamıştık ve bu hafta sizlerin de isteği üzerine Hititleri konuşuyoruz. Şimdi tabii antik tarih anlatıları çoğu zaman popüler olanlar üzerinden hatırlanır. İşte piramitler inşa edenleri, tanrılarıyla ebediyet pazarlığı yapanları, ilk olma iddiasını her fırsatta öne sürenleri merak ediyoruz. Eh, biz de bu akıma yeteri kadar kapıldık bu kanal içerisinde. Bu yüzden tarih sahnesinde genellikle iki büyük figür karşımıza çıkıyor. Sümerler ve Antik Mısır. İkisini de konuştuk burada. Biri uygarlığın başlangıcı olarak anlatılır, diğeri zamanın dışına taşmış bir ölümsüzlük projesi gibi sunulur. Ama bu iki dev anlatının arasında Anadolu'nun kalbinde başka bir medeniyet vardır. Bir Tunç Çağı İmparatorluğuydu evet, ama daha az gösterişli, daha az mitolojik olmasına rağmen belki de çok daha öğreticiydi. Hititler ya da diğer adıyla Etiler. Hititler ne ilk olmakla övünür ne de ebediyeti mimarileriyle zorlarlar. Onların meselesi başka bir şeydir. Devleti tanrılar kadar kutsal ama krallar kadar sınırsız görmeyen, iktidarı yazıyla kayıt altına alan, savaşı kutsallaştırırken bile barışı belgeye döken bir anlayıştan söz ediyoruz. Kulağa sıkıcı mı geliyor? Bekleyin derim. Bugün Hititler neden daha az konuşuluyor sorusunun cevabı tam da burada saklı sanki. Çünkü Hititlerin bağıra çağıra anlattıkları bir şey yoktur. Anıt dikmekten çok tablet yazarlar. Mucizeler anlatmaktansa kurallar koyarlar. Yani antik çağın rasyonel aklı gibidirler bir bakıma. Ve popüler tarih çoğu zaman rasyonel olanı geri plana atarak görkemli olana öncelik verir. Bu bölümde Sümerler ve Mısır'ın gölgesinde kalmış bu büyük Anadolu uygarlığını, efsanelerinden çok devlet aklı, tanrılarından çok hukuk düzenini, savaşlarından çok diplomasisi üzerinden konuşacağız. Kulağa hala sıkıcı geliyor değil mi? Biraz daha bekleyin derim. Çünkü Hititler iktidarın kayıtla ve bu kayıtları arşivlemekle ayakta kalacağının farkına varan ilk medeniyet olabilir. Ortalık yine çok karışık. Hazırsanız başlayalım. Hititleri anlamanın ilk adımı pek tabii Hititler aslında kimdi sorusuyla başlar. Yalnız işte bu sorunun cevabı sandığımız kadar net değildir. Çünkü Hititlerin tek parça bir etnik kimlikleri yoktur. Anadolu'nun karmaşık insan haritasının ürünüdür. Bakın Hititler kimdi sorusuna Joshua J. Mark makalesinde şu cevabı veriyor. Burak Yıldız'ın çevirisi üzerinden okuyalım. İbrani kutsal kitabı Tanah'ta, aynı zamanda Hristiyan eski ayiti olarak da bilinir. Defalarca İsrailoğulları ve onların tanrılarının düşmanları arasında zikredilirler. Yaratılış bölüm ona göre Kenan oğlu Het'in soyundan gelen bu kavim Nuh'tan doğan Ham'ın oğludur. Yaratılış on bir nokta altıya atıfta bulunuyor burada yazar. Dolayısıyla günümüzde bilinen adları İncil'den ve aynı zamanda bugünkü adıyla Katti ya da Hatti Krallığı diye bilinen bir Kette Krallığından söz eden Mısır'daki Amarna mektuplarından gelmektedir. Oysa ki o dönemin başka belgelerinde olduğu üzere Kendi belgelerinde de onlardan Nesilli ya da Nasili, Nisili diye bahsedilmektedir. İleri okumalar için World History Encyclopedia'nın linkini açıklamalara bırakıyorum. Yani işte tarihsel ve dil bilimsel veriler Hititlerin Hint-Avrupa dil ailesine mensup bir dili konuştuklarını gösterir. Bu onları Mezopotamya'daki Sümerlerden ve Akatlardan ayıran önemli bir farktır. Ancak bu durum Anadolu'ya geldiklerinde boş topraklarla karşılaştıkları anlamına gelmez. Aksine Hititler kendilerinden önce Anadolu'da yaşayan Hatti halkının topraklarına yerleşmişlerdir. Bakın bu Hititleri fetheden ama yok etmeyen bir uygarlık olarak tanımlamamıza olanak veriyor. Üstüne basa basa silmeyen, yerel olanı tamamen reddetmeyen bir anlayışla hareket etmişti. Dil meselesi de bu sentezin en net göstergelerinden birisidir. Resmi yazışmalarda Hititçe kullanılırken dini metinlerde ve ritüellerde Hattice, Luvice gibi başka yerel diller kullandılar. Yani devletin dili tek, kültürel dili çoğuldu diyebiliriz. İşte bu durum Hitit kimliğini tek bir etnik kökene indirgemeyi zorlaştırır. Yani Hititler bir ırktan çok siyasal bir çatıydı ve bu çatının altında yerel tanrılar da korunurdu. Evet, yerel gelenekler sürdürülürdü ama hepsi merkezi bir otoriteye bağlanırdı. Bakın daha milattan önce bin beş yüzlü bin üç yüzlü yıllardan bahsediyoruz. Burada antik dünya için önemli bir nüans vardır. Hititler kendilerini tanrı soyundan gelen mutlak varlıklar olarak sunmazdı. Bu detayı gözden kaçırmamak gerekiyor. Krallar kutsaldır evet ama kral dokunulmaz değildir. Bu yüzden Hitit kimliği mitolojik bir kökenden ziyade sözleşmeye dayalı bir aidiyet üzerinden şekillenir. Bu ifadeler kulağa ne kadar da modern geliyor değil mi? Devlete bağlısın çünkü düzen var. Ortada bir kral var çünkü kurallar var ve tanrı kral mantığı burada devrede değildi. Hititlerin asıl gücü tam da buradan geliyor galiba. Kan bağıyla kurulan tanrısal hanedanlıklardan değil de kayıtlarla tanımlanan bir devlet fikri var ortada. Bizim için bugün sıradan ama Hititlerin Anadolu'su için bu bir ilk. Hatta belki de dünya için bile ilklerden biri sayılabilir. Şimdi bakın, bir imparatorluğu anlamanın en kestirme yolu başkentine bakmaktır. Tek başına pek tabii yeterli değildir ama birçok şey çıkartılabilir buradan. Hititler söz konusu olduğunda bu bakış bizi Orta Anadolu'nun sert, savunması güçlü bir coğrafyasına götürür. Hattuşa, yani günümüz Çorum şehrinin Boğazkale ilçesinden bahsediyorum. Hattuşa öyle Roma gibi, İstanbul gibi büyük ve gösterişli bir başkent değildir. Geniş bulvarları, törensel ihtişamı ya da ebediyet iddiası yoktur. Ama son derece hesaplı, kontrollü bir devlet refleksiyle tasarlanmış bir şehir olduğunu görüyoruz. Peki şehrin konumu tesadüfi midir? Tabii ki de hayır. Dağlık arazi doğal savunma sağlar. Şehir surları, kapıları ve geçitleriyle katman katman korunur. Bu mimari Hititlerin dünyaya bakışını da yansıtır. Yani iktidar dışarıdan gelebilecek her şeye karşı temkinlidir. Her ne kadar günümüzde pek bir şey kalmamış olsa da Hattuşa'nın kapıları bile bir mesaj taşır.
Aslanlı Kapı var mesela, değil mi? En meşhur görsellerden biridir bu. Sonra mesela Kral Kapısı, Yer Kapı vardır. Bunları yalnızca estetik öğeler olarak düşünmemek gerekiyor. Gücü, korkuyu ve düzeni simgeleyen semboller gibidir bu kapılar. Ama Hattuşa'yı asıl önemli kılan şey şehirde dönen akılcı fikirlerdir. Bu şehir kraliyet sarayına, tapınaklara, arşiv odalarına, askeri idari merkezlere aynı anda ev sahipliği yapar. Yani Hattuşa'da din, siyaset ve askeri yapılar ayrı ayrı değil de iç içe örgütlenmiştir. Fakat bakın burada dikkat çekici bir nokta var. Hitit kralı bu başkentte tanrıların yeryüzünde gölgesi olarak yaşar ama tanrıların üstünde değildir. Ne var bunda gayet normal demeyin, dönemin egemen gücü Mısır'a baktığımızda tanrı krallar görüyoruz. Aynı sistemi Hititler de uygulayabilirdi ama öyle ilerlememişler. Tanrılar saraya yakındır ama sarayın emrinde değildir. Bu da bize şunu gösterir. Hattuşa bir güç merkezi olduğu kadar aynı zamanda bir denge merkezidir. Ne tam anlamıyla teokratik ne de mutlak monarşiktir. Devletin kalbi burada atar evet ama bu kalp tek bir kişinin iradesinden ziyade kurumlarıyla, kayıtlarıyla, ritüelleriyle beraber çalışır. Hattuşa adeta düzenin elle tutulur somut hali gibidir. Hititleri çağdaşlarından ayıran en önemli şeylerden biri iktidarın sınırsız kabul edilmemesidir. Hitit hukukunda cezalandırma çoğu zaman intikam üzerine kurulmaz. Göze göz dişe diş anlayışı yerine tazminat esastır. Yani bu ne demek oluyor? Hititler için düzen korkudan çok dengeyle sağlanırdı. Daha da önemlisi şudur. Hitit kralı hukukun üstünde değildir. Tanrılar adına hükmeder evet ama tanrılar adına yargılanabilir gibi bir anlam çıkıyor bundan. Bu yüzden Hitit hukuku aynı zamanda kralı da sınırlayan bir çerçevedir. Antik çağlar için ne kadar da ilginç bir durum değil mi bu? Ama bu sınır modern anlamdaki haklarımız fikrinden gelmez. Kaynağı çok daha eski ve karanlıktır ve işte o karanlığı anlayabilmek için Hitit dünyasının asıl kalbine iniyoruz şimdi. Hititler kendilerini bin tanrılı halk olarak tanımlar. Bu bir mecaz değildir, neredeyse literal bir gerçektir. Anadolu'nun hemen her yerel tanrısı Hitit panteonuna dahil edilir. Hititler fethettikleri toprakların tanrılarını yok etmek yerine kendi kültürlerine katmış yani. Çünkü onlara göre tanrıları kızdırmak ordudan çok daha tehlikelidir. Yani tanrıların gazabı olduğuna inanılan bir deprem, sel veya bir volkan patlaması gibi afetler bir ordunun vereceği yıkımdan çok daha öncelikliydi onlar için. Bu antik inanç sisteminin dikkat çekici bir noktası vardır. Tanrılar koruyucu olduğu kadar huzursuzdurlar. Hastalıklar, kuraklıklar, yenilgiler hepsi tanrıların öfkesinin işareti sayılır. Bu yüzden Hitit panteonu diğer pek çok antik medeniyette olduğu gibi umut verici bir yapıdan çok tedirgin edici bir denge sistemidir. Kral bu sistemin merkezindedir evet ama sandığımız kadar güçlü değildir. Hitit kralı tanrılarla konuşmak zorundadır. Onları sürekli memnun etmelidir çünkü en küçük hatasında halkının başına büyük felaketler geleceğini düşünür. Bu yüzden kehanetler, fallar ve ritüeller devlet işlerinin ayrılmaz parçasıdır. Savaş kararı alınmadan önce fallara bakılır. Bir salgın başladığında tanrılara sorulur. Bir şehir düşerse hangi tanrı küstü acaba diye düşünülür. Mesela bu bin tanrıdan hangisini kızdırdık da bu Tendürek volkanı patladı diye düşünüyorlardı. Bu düzenin en çarpıcı yerlerinden biri Yazılı Kaya'dır. Bakın, doğal oluşumlu kayaların olduğu bir yer burası ve bir açık hava tapınağıdır. Kayalar arasındaki yüzeylere Hitit tanrılarını resmeden rölyefler işlenmiştir ve Hititlerden kalan en önemli anıtsal mekanlardan bir tanesidir burası. Kayalara işlenmiş tanrı alayları Hitit zihniyetinin açık bir ifadesidir. Tanrılar her yerdedir ve her an bizi izlerler fikri bu. Burada çok önemli bir nüans daha var. Hititlerde din iktidarı meşrulaştırmaktan ziyade iktidarı tehdit eden bir yapıdır. Çağdaşı olan diğer medeniyetlerden çok çok başka bir anlayıştan bahsediyoruz. Kral güçlüdür evet ama tanrılara karşı sorumluluk bakımından bir o kadar da yalnızdır. Yanlış bir ritüel, eksik bir kurban, unutulmuş bir tanrı her şeyin çökmesine sebep olabilir. Bu yüzden Hitit devleti dış düşmanlardan çok içsel korkularla ayakta durdu diyebiliriz. Hititler hepimizce malum olduğu gibi savaşçı bir toplumdur. Fakat savaş Hitit dünyasında hiçbir zaman yalnızca askeri bir mesele değildir. Her savaş aynı zamanda tanrılarla yapılan bir pazarlık gibidir. Hitit ordularının en çarpıcı askeri üstünlükleri ise savaş arabalarıdır. Tarihin akışını değiştirecek kadar önemliydi bu teknoloji. İki tekerlekli, hafif ve manevra kabiliyeti yüksek bu araçlar Hititlere açık arazide ciddi bir avantaj sağlardı. Ama burada kritik bir nokta var. Hititler için askeri güç hiçbir zaman tek başına yeterli değildi. Bir sefere çıkmadan önce kehanetlere bakılır, tanrılara kurbanlar sunulur, ritüeller eksiksiz olarak yerine getirilirdi. Yani ordu yola çıkmadan önce tanrılardan onay alınırdı. Benzer ritüelleri Antik Yunan'da da görüyoruz. Bu durum savaşın mantığını kökten değiştirir. Çünkü olası bir yenilgi stratejik bir hatadan ziyade ilahi bir uyarı olarak okunur. Ya da bir zafer askeri dehanın başarısı olarak değil de tanrıların lütfunun bir sonucu olarak görülürdü. Antik dünyanın tipik düşünce sistemi işte. Hitit kralı ordunun başındadır ama mutlak komutan olarak görülmez. Çünkü savaş alanında bile tanrılara karşı sorumludur. Bu yüzden Hitit savaş anlayışı saldırgan olmaktan çok temkinlidir. Gereksiz yayılmadan kaçınırlar, sınırlar korunur ve bir denge gözetilir. Hitit İmparatorluğu genişliyordu evet ama taşarak yayılmıyordu. Çünkü her yeni toprak yeni tanrılar demekti. Her yeni tanrı ise yeni korkular. Yani bu kadar tanrı fazlasının olduğu bir yerde anlaşılır bir bakış açısı bu. Bakın mesela dünya tarihinin bilinen ilk yazılı anlaşmasını düşünelim biraz. Yaklaşık iki yüz yıl boyunca birbirleriyle savaşan Hititler ve Mısırlılar bu kadar uzunca bir süre savaştıktan sonra ortada kesin bir galip olmadığına kanaat getirirler.
Son büyük savaşları günümüz Suriye'sindeki Kadeş şehrinde yapılır ve her iki tarafta büyük kayıplar verir. En nihayetinde ne Hititler Mısır'ı ezebildi ne de Mısır Anadolu'ya yürüyebildi. İşte bu noktada tarih sahnesinde çok radikal bir karar alındı. Hititler ve Mısır savaşı sürdürmenin artık bir anlamı olmadığını fark etti. Çünkü bu savaş yeni topraklar kazandırmıyordu, kaynakları tüketiyordu, tanrılar memnun olmuyordu ve her iki tarafta içten içe zayıflıyordu. Doğuda yükselen bir başka savaşçı devlet olan Asurların varlığı bu içten içe zayıflamayı daha da tedirgin edici hale getirmişti. İşte tam da bu farkındalıkların oluşmasıyla tarihte bir ilk gerçekleşti. Hitit kralı üçüncü Hattuşili ile Mısır firavunu ikinci Ramses tarihin bilinen ilk yazılı barış anlaşmasını imzaladılar. Kadeş Anlaşması. Anlaşmaya göre taraflar birbirine saldırmayacaktı. Dış tehditlere karşı karşılıklı yardım sağlanacaktı ki bu dış tehdit muhtemelen Asurlardı. Anlaşmaya tanrılar şahit tutulacaktı. Yani bu metin bugünkü uluslararası metinlerin atası sayılabilecek bir yapıdaydı. Daha da çarpıcı olan şudur. Anlaşma iki dilde yazıldı. Hem Hititçe hem de Mısır hieroglifleriyle. Taraflar kendi tanrılarını şahit gösterdi ama metnin özü insan aklına dayanıyordu. Bu tarihte çok nadir görünen zihinsel bir sıçramadır bir bakıma. Çünkü ilk kez bir imparatorluk sürekli savaş halinde olmanın kimseye bir faydası olmadığını fark etti. Hititler açısından Kadeş Antlaşması askeri bir geri adım gibi görülmemeli. Çünkü eldeki verilere göre kaybettiklerini düşündürecek herhangi bir şey yok. Bu barış anlaşması devlet aklının zaferi gibi görülmeli bence. Gerçi Mısırlılar kendi anıtlarına bu savaşın büyük bir zafer olarak sonuçlandırıldığını yazmışlar. Bu da pas geçilmemesi gereken ayrı bir mesele olarak dursun bir kenarda. Şimdi bu işin piramitler kadar görkemli olmadığının farkındayım. Zafer kabartmaları kadar görsel değildir ama bugün diplomasi, anlaşma hukuku ve devletler arası denge dediğimiz her şeyin çekirdeği burada başlar ve ironik olan şudur. Hititler tarihte ilk kez barışı yazıya döktü, evet, ama en çok savaş anlatılarıyla hatırlandılar. Belki de Hititlerin bu kadar unutulmasının ya da bu kadar merak edilmemesinin sebebi budur. Çünkü popüler tarih bağıranı seviyor. Halbuki Hititler tarihte ilk kez susmayı ve barışmayı seçmişti. Kadeş Antlaşması'nın metinleri pişmiş kil tabletler üzerinde korunmuştur. Hitit tabletlerinden ikisi İstanbul Arkeoloji Müzelerine bağlı Eski Şark Eserleri Müzesi'nde sergilenmektedir. Üçüncüsü enteresan bir şekilde Berlin Devlet Müzelerinde sergilenmektedir. Anlaşmanın bir kopyası da New York'taki Birleşmiş Milletler Genel Merkezi'nde bir duvarda belirgin bir şekilde sergilenmektedir. Birleşmiş Milletler ve Kadeş gibi bir barış anlaşması.
Çok su götürebilecek bir tartışma aslında bu. Ayrı bir mesele. Hitit İmparatorluğu'nun sonu tarih kitaplarında genellikle tek bir ifadeyle geçiştirilir. Nedir? Deniz kavimleri geldi ve her şey bitti. Ama bakın bu cümle gerçeği açıklamaktan çok eksik bir bakış açısına sebep olur. Evet, deniz kavimleri ve iç isyanlar önemlidir ama her şeyi açıklamak için yetersizdir. Milattan önce on ikinci yüzyıl civarlarında Doğu Akdeniz'de büyük bir sarsıntı yaşanır. Kim oldukları tam olarak bilinmeyen, farklı halklardan oluştuğu düşünülen ve bugün deniz kavimleri diye adlandırdığımız gruplar kıyı şehirlerini, ticaret ağlarını, yerleşik düzenleri alt üst eder. Hatırlarsanız Efes'i konuşurken de bu deniz halklarından bahsetmiştik. Denizlerden gelen kabuslar gibiydiler. Ama Hititlerin çöküşünü yalnızca dış saldırılara bağlamak meseleyi fazla basitleştirir diye düşünüyorum. Çünkü asıl kırılganlık içerideydi. Hitit devleti aşırı merkezi bir yapıya sahipti. Karmaşık bir dini denge üzerine kurulu olduğunu zaten az önce konuştuk. Dolayısıyla sürekli ritüel, adak ve denetim gerektiriyordu. Bu yapı güçlüdür evet ama hassasiyetleri de az değildir. Bir kuraklık, bir salgın, bir lojistik aksama, bir iç isyan, bunların her biri yalnızca ekonomik ya da askeri bir kriz olarak düşünülmemeli. Aynı zamanda tanrıların terk edişi olarak da yorumlanır ve tanrılar küstüğünde Hitit dünyasında her şey ama her şey çözülmeye başlar. Merkez çöktüğünde sistem kendini yenileyemez. Çünkü Hitit devleti esnek değil. Aynı zamanda bu zamana kadar konuştuğumuz gibi dengeye bağımlıdır. Denge bozulduğunda yerine geçecek alternatif bir yapı üretemezler. Çünkü artık tanrılar gitmiştir. İnsanlar tanrılarının kendilerini terk ettiğine inandılar. Ne büyük bir yılgınlık değil mi? Sonuçta başkent Hattuşa terk edilir. İmparatorluk bir anda yok olmaz ama yavaş yavaş dağılır. Ardında büyük bir yıkım anlatısı yoktur bakın. Kesintiye uğramış bir düzen görüyoruz burada. Hititler aslında en temelde savaşla değil de sistemin ağırlığı altında çökmüştür diyebiliriz. Pek tabii fiiliyatta iç isyanlar ve deniz kavimlerinin saldırıları ön plana çıkıyor. Konu hakkında Hacettepe Üniversitesi'nde yayınlanan Hititler, Frigler ve Urartuları anlatan upuzun bir çalışma var. Açıklamalara linkini bırakıyorum. İleri okumalar için tavsiyemdir. Hititlerin ardında piramitler kalmadı. Zaten biraz da bu yüzden Mısır medeniyeti kadar popüler ve gizemli olamadılar gibime geliyor. Göğe meydan okuyan anıtlar da bırakmadılar. Mayalar ya da Sümerler gibi krallarını tanrılaştıran destanlar da yazmadılar. Hititleri biraz da bu yüzden merak etmiyoruz sanki. Ve sırf bu yüzden çağdaşlarına nispeten enteresan farklılıklarını pas geçebiliyoruz. Mesela Hitit medeniyeti neler yaptı diye baktığımızda hukuku intikamdan ayırdılar. İktidarı kayıt altına aldılar. Savaşı kutsarken barışı mümkün gördüler. Tanrıları bile bir denge unsuru haline getirdiler. üç bin yıl öncesi için az buz işler değil bunlar. Yani Hititler tarihte ilk kez devleti bir Mekanizma gibi düşünen uygarlıklardan biri oldu. Belki de bu yüzden daha az hatırlanıyorlar. Çünkü popüler tarih çoğu zaman sesi daha çok çıkanı, daha mistik olanı seviyormuş gibi geliyor bana. Hititler ise yazdı, kaydetti ve sınırladı. Ve belki de tam da bu yüzden şunu söylemek mümkün. Modern devlet fikrinin, diplomasinin ve hukukun kökenleri Nil Nehri'nin kıyılarında ya da Mezopotamya'da değil de Anadolu'nun taşları arasında kazındı diyebiliriz. Evet, Madalyonun bilinen yüzünden bu haftalık da bu kadar diyelim. Haftaya görüşmek üzere, hoşça kalın.